Rüyada şam fıstığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şam fıstığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şam fıstığı görmek. Şam fıstığı, rüyada şam fıstığı yemek, gereksiz ve faydasız bazı işlerle uğraşmakta olduğunuzu gösterir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.